Dostlarım başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi y eşittir mutlak x'i çizdik ve ne dedim? iki x'i çizersek bu V harfi ne yapıyordu? Daralıyordu değil mi arkadaşlar? Şimdi bunun sağ tarafına bir sayı ekleyip çıkarma işlemi esnasında bu V harfinin hareketine bir bakalım arkadaşlar.
Aşağı mı iner hocam?
Eğer ekliyorsak yukarı, e, çıkarıyorsak aşağı inecek diye bir fikir elde ediyoruz.
Yukarı çıkar. Aşağı.
Bakalım oluyor mu? Şimdi ne yapalım gençler? Yine aynı şeyi yapacağız. Y eşittir mutlak x diyeceğim. Evet, hazır mısınız? Bakalım. Yanına bir sayı ekliyorum dostlarım.
Artı iki.
Yanına bir sayı, örneğin artı iki ekledik. Bakın ne yaptı? iki birim.
Yukarı.
iki birim yukarı ötelendi fonksiyonumuz. Şimdi soru şu. Bu mutlak x'in mutlak x'in arkadaşlar sıfırı, yani minimum değeri neydi? Sıfırdı değil mi? Minimum değeri sıfır. Peki mutlak x artı ikinin minimum değeri kaç oldu bakın?
İki.
iki oldu. Niye? E çünkü mutlak x sıfır değil mi?
İki yazdım.
E sıfıra iki eklersek ne olur? iki olur. Şimdi demek ki mutlak x'in yanına bir sayı eklediğimizde onu yukarı öteliyoruz. Peki çıkardığımızda ne yapacak? Onu da gösterelim. Çıkardığımızda y eşittir mutlak x e, eksi mutlak x yazıyoruz dostlarım. Mutlak x eksi iki. Eksi iki ya da eksi üç fark etmez. Eksi üç deyince de bakın ne oldu? Aşağı indi.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Bu arada bir şey diyeceğim.
Hocam.
Söyle oğlum.
Ee, şimdi eksi üçe indi ya hocam.
Evet.
Not,
Eksi üçe indi. Büyütelim biraz. Evet, görün, görün.
not, nokta şey hocam en az noktası işte eksi üç mü oluyor?
Evet, minimum noktası bu sefer ne oldu arkadaşlar? Eksi üç oldu. Aynen öyle oldu. Şimdi üç tane fonksiyonu inceleyelim. Birisi mutlak x, birisi mutlak x artı iki. Zaten artı iki deyince artık yukarıya gitmesi gerektiğini anladık. Eksi üç deyince de aşağı inmesi gerektiğini anladık. Şimdi bu üç fonksiyonun sıfırlarını inceleyelim. üç fonksiyonun sonucunu sıfır yapan sayıları yani inceleyelim. Hadi yapalım. Şimdi bunlardan ilki hangisi? Mutlak x. Hemen mutlak x'e bakalım. Mutlak x'i neye eşitleyelim? Sıfıra. Bir sayının sonucunun sıfır olması için o sayının mutlağının sıfır olması için o sayının sıfır olması durumu, başka bir durum var mı? Yok. O zaman mutlak x'in sıfırı sıfırdır. Ki bunu grafikte görüyor muyuz arkadaşlar?
Evet.
Görüyoruz. Şimdi diğerine bakalım. Hazır mısınız? Diğeri mutlak x mutlak x artı iki. Bu hangisiydi?
Artı iki.
Mavi olan mı?
Evet.
Bunu sıfıra eşitleyelim arkadaşlar. Artı ikiyi bu tarafa atalım. Nasıl geçer artı iki o tarafa? Eksi iki diye geçer. Peki soru şu.
Hiçbir sayının mutlağı eksi olur mu?
Hayır.
Olur mu? Mehmet?
Olmaz.
Olmaz. Niye? Mutlak her zaman ne oluyordu? Pozitif olması gerekiyordu değil mi arkadaşlar? Yani o zaman şöyle bir genelleme yapabilir miyiz? Nasıl bir genelleme yapabiliriz? Bu fonksiyonun sıfırı var mıdır yok mudur?
Niye?
Bu fonksiyonun sıfırı var mıdır yok mudur?
Vardı.
Ne dersiniz?
Vardır.
Bu fonksiyon sıfırı var mıdır yok mudur?
Yok.
Varsa niye var, yoksa niye yok? Arkadaşlar sonucu sıfıra eşitledik mi?
Evet.
Evet.
Peki mutlağın sonucunu eksi iki yapan bir değer bulabildik mi bulamadık mı? Onu düşünüyorum.
Bulamadık.
Bulabildik mi?
Yok.
E, bulamadıysak bu fonksiyonun sıfırı var mıdır yok mudur?
Yok.
Heh, ne diyeceğiz? Yoktur diyeceğiz tabii ki. Bu fonksiyonun sıfırı yoktur tabii ki. Değil mi? Az önce bulduk ama. Mesela az önce ne yaptık? Mutlak x'i kaça eşitledik?
Bire.
Sıfıra. Bu sonucun sıfır olması için x'in kaç olması lazım? Sıfır. Bulduk mu? Sonucu sıfır yapan sayı bulduk mu?
Evet.
Bulduk. Bakın sıfır. Mutlak x artı ikinin sonucunu sıfır yapan bir sayı var mı?
Yok.
Yok, bulamadık. O zaman biz bunun sıfırı yoktur mu diyeceğiz?
Negatif
Hı hı.
Peki sıfırın olmaması ne anlama gelir? X eksenini hiç kesmiyor anlamına gelir. Doğru mu?
Evet.
Doğru.
Peki x ekseni kesmiyorsa bu adamın grafiğinin zaten yukarıda olduğunu görüyoruz. X eksenini kesmediğini görüyoruz. X eksenini kesmediğini gördüğümüz için de direkt bunun sıfırı yoktur diyemez miydik?
diyebilirdik.
Yani hem grafikten biz anlarız fonksiyonun sıfır olup olmadığını. Nasıl anlayacağız? X eksenini kesmiyor.
Geç. Geç.
Kesiyor mu, kesmiyor mu? Mesela x artı iki fonksiyonu iki birim yukarı. Şimdi bak nasıl düşüneceğiz gençler? Biz mutlak x'i biliyor muyuz?
Hayır.
Biliyoruz. Bunun yanına bir sayı eklediğimizde o yukarı çıkmayacak mı? Şimdi yukarı çıkan bir fonksiyonun x ekseni kesmesi mümkün mü? Mümkün değil. O zaman sıfır var mı?
Yok.
Yok. Ama biz mutlak değer x'in altına bir sayı ekleyip çıkardığımızda aşağı inmesi gerekmiyor mu?
Evet.
Yani şöyle düşünün gençler. Örneğin biz mutlak x'i biliyoruz. Yanına üç çıkarırsak aşağı inmeyecek mi?
Evet.
Aşağı inince de mecburen x eksenini kesmek zorunda kalmayacak mı?
Üç Evet.
Zaten kestiği noktaları buradan bulabiliyoruz. Ama oldu da biz grafiğini bilmiyoruz. Ne yapacağız o zaman? Gideceğiz. Fonksiyonu kaça eşitleyeceğiz? Sıfıra. Hadi mutlak x eksi üçü kaça eşitleyelim?
Sıfıra.
Sıfıra. At eksi üçü bu tarafa.
Artı üç.
Artı üç. Şimdi sonucu üç olan sayı bulabilir miyim? Bulurum. Kaç olur? Ya üç olur ya da Eksi üç olur değil mi dostlarım? Eksi üç olursa da ben bunu mutlağına üç demeyeceğim mi? Artı üç olsa da ben bunu mutlağına üç demeyecek miyim? Bakın sonucu sıfır yapan kaç tane sayı buldum?
İki.
iki tane. O sayılar zaten bakın grafikte de gözüküyor mu?
Evet.
Gözüküyor. Zaten daha önce de yaptık. Bir fonksiyonun sıfırını bulmak için o sayıyı sıfıra eşitlemiyor muyduk arkadaşlar? Aynısını burada da yapabiliyoruz değerli arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bu sefer merak ettiğim benim bir başka fonksiyon var. Bakalım ne diyeceksiniz? iki x'i çizebiliyor muyduk biz?
Evet.
iki x'i. Nasıldı iki x? Söyleyin hadi, nasıldı iki x? Biraz daha böyle eğimi artıyordu değil mi? Mutlak x'i çizdik mi? Bir ders önce mutlak x'i çizdik mi? Çizdik. Az önce de çizdik. Mutlak iki x'i çizdik mi? Evet. Mutlak iki x nasıldı? Var mı söylemek isteyen?
Yukarıda.
Evet, biraz daha böyle daralmıştı değil mi?
Ve
Hadi.
İkiden geçiyordu hocam.
yukarıdaydı.
Evet, mutlak iki x'i çizdim. Daraldığını gördük mü?
Evet.
Peki mutlak x'i silelim. Sadece iki x kalsın. Peki bu iki x'in yanına bir sayı eklesem bu sefer bu iki x yukarı çıkmayacak mı?
Çıkacak.
Peki iki x'in yanına bir sayı çıkarsam aşağı inecek.
Az aşağı inecek.
Tamam, güzel. Peki şunu yapsak ne olur? Peki mutlak x'in dostlarım, mutlak x'in y eşittir mutlak x, bu sefer ikiyi dışarı değil de içeri yazmak istiyorum. Yani mutlağın içine artı iki yazacağım. X artı ikinin mutlağı yazacağım. Ne oldu?
Yana kaydırıyor mutlaka.
Negatife geçti.
Ne, nereye kaydı?
Negatife.
Sola kaydı.
Sola, yani negatiflere doğru kayıyor.
Hmm.
Eksi iki.
Peki soru şu. Bu fonksiyonun sıfırı kaç oldu?
Eksi iki.
Eksi iki oldu. Zaten biz mantıken bunu grafikten anladık. İyi hoş da ben zaten mutlak x artı ikiyi sıfıra eşitlediğimde x'in eksi iki olması gerektiğini anlamaz mıyım?
Anladım.
Anlarsın.
Eksi iki artı iki daha ne yapar? Sıfır yapar değil mi? Hmm. Şimdi genelleyelim işlemi. Dışına bir sayı ekleyince yukarı mı gitti?
Evet.
İçine bir sayı ekleyince nereye kaydı?
Sola.
Sola.
Sola kaymasının sebebi ne? Sıfırlaması mı? Sıfırlamak zorunda değil mi? Artı ikiyi hangi sayı sıfırlar?
Eksi iki.
Eksi iki sıfırlar. Böylece sola kaydı. Peki çıkarırsam nereye kayar bakalım mı?
Sağ.
Sağ.
Aa, sağa mı kayar?
Evet hocam.
Güzel, bakalım. Sağa kayıyor mu? Y eşittir. Y eşittir. Mutlak x, pardon. Y eşittir. Mutlak x yazalım. Ve eksi üç yazalım. Bakalım üç birim sağa kayacak mı? Sizin deyiminize göre. Eksi üç dedim. Bakın kaç birim sağa kaydı? üç birim sağa kaydı.
Üç birim sağ.
Gördünüz mü? Minimum değeri bu sefer kaç oldu? üç oldu. Hmm, güzel. Şimdi aynı şeyi x için değil de iki x için yapabilir miydim?
Evet.
Yaparım. Nasıl yapacağım? Şimdi sonuçta ben iki x yazabiliyordum. Y eşittir mutlak iki x yazsam zaten bu ortadan geçiyor. Bunu mesela iki birim sağa kaydırabilirim. Değil mi?
Evet.
iki birim mi sağa kayar? Peki yanına eksi iki yazsam iki birim mi sağa kayar yoksa bir birim mi?
Sola.
Tahmin edin.
Bir daha söyleyelim.
Bunun yanına eksi iki yazsam iki birim mi sağa kayar yoksa bir birim mi?
Bir birim.
Şaşırtmalı.
Bir bir.
Bir birim.
He?
Bir birim.
Bir bir.
Bir birim.
Bakalım. Bunun yanına eksi iki yazıyorum. Bakalım kaç birim sağa kaydı.
Bir birim.
Evet, soru şu. iki x'in yanına bir iki yazdığımda niye bir birim kaydı? Niye iki birim kaymadı da bir birim kaydı?
Çünkü
Düşünün bakalım. Söyle Kadir.
iki tane iki var hocam.
iki x eksi ikiyi sıfırlayan sayı mı?
Evet.
bir.
Evet.
Deneyelim mi? Yazalım hadi. iki x eksi iki ne zaman sıfır olur? iki x eksi ikiyi sıfıra eşitleyen sayı. iki x eksi iki eşittir sıfır. At eksi ikiyi bu tarafa.
Artı iki.
iki x eşittir artı iki. ikiyi hangi sayıyla çarparsam iki?
Bir.
bir. Bakın buradan da anlayabilirdik. Bir birim sağa kaydığını buradan da anlayabiliriz. Bakın genelleme yapalım gençler. Hadi genelleme yapın. İçeriği sıfırlayan sayı nereye? Sağa mı? Sola mı? Kaç birim kaydığını anlıyor. Tamamını sıfırladığınızda ya da e, sağına eklediğiniz sayı aşağı yukarı ne kadar ötelendiğini söylüyor, değil mi? O zaman sırayla bir örnek yapalım. Örneğimiz ise şu. Hadi bakalım. Bakalım ne diyeceksiniz? Grafik otomatik çıkacak ama bence şunu yapalım. Bakalım ne diyeceksiniz? Çok merak ediyorum. Evet. Tahtaya bir tane şey yazacağım. Bunu yorumlayın bakalım. Y eşittir x eksi iki artı üç. Sizce bu grafik çiz, nasıl çizilebilir? Hangi hamlelerle çizilebilir? Hadi fikirlerinizi alıyorum. Öğrendiklerimizi bununla karşılaştırın hadi.
Sıfırlayacağız değil mi hocam?
Hadi. Yok mu yorum yapacak? Hadi hadi. X eksi iki. Buradaki eksi iki grafiğe nasıl bir etkisi vardı? Buradaki artı üçün grafiğe nasıl bir etkisi vardı?
Hocam artı üç sağa götürüyordu.
Az önce çalıştıklarımızı yorum. Artı üç sağa mı götürüyordu?
Eksi iki sola.
Ama bu artı üç nerede?
Dışarıda.
Dışarıda. Dışarıda olan artı üç nasıldı?
Yukarı doğru.
Yukarı doğru. üç birim yukarı gidecek. Peki şuradaki eksi iki ne?
Sola.
Sola mı sağa mı?
Hocam iki bir sola gidecek.
Sola mı? Ama sol tarafta hangi sayılar var?
Negatif.
Negatif. Örneğin eksi iki yazarsam eksi iki eksi iki sıfırlamadı.
Dışarı.
İçeriği sıfırlayan sayı neydi?
Ek, a, artı iki.
Hocam sağ tarafa gidecek.
Artı iki. O zaman nereye gidecek?
Sağ.
Sağ.
Sağ tarafa.
Bakalım öyle mi? Hadi sırayla gidelim.
Sağ bire gitti.
Şimdi önce mutlak x'i çizelim mi?
Evet.
Nasıl çiziliyordu?
Beş.
Evet, V şeklinde. Bu ne?
Nokta.
Mutlak x yazdım. Bu ne?
Mutlak x.
Mutlak x. Peki burada ne yazıyor ama?
Eksi iki.
Eksi iki.
iki birim sağa mı sola mı?
Sağ.
Bakalım oluyor mu? Bunu alacağız. Kaç birim sağa öteleyeceğiz? iki. O zaman sıfırı kaç olacak?
iki.
Ben buna sıfırının iki olacağını x yerine iki yazarak da anlayabilir miydim?
Evet.
Anlayabilirdim değil mi? X eksi ikiyi sıfırlayan sayı kaçtır? iki değil.
Artı iki.
Evet, o yüzden sağa öteleniyor. Diyebilir miyim? Şimdi bunun adı ne? X eksi iki. Şimdi dışarıdaki üç ne? Dışarıdaki üç ne gençler?
Yükseklik hocam.
Art. O zaman bunu alacağım. üç birim yukarı mı kaldıracağım?
Evet. Evet.
O zaman yapalım gençler. Bunu alalım. üç birim yukarı. Şuradan gelecek. Şuraya gidecek. Kaç birim yukarı öteledim?
üç.
O zaman bunun minimum noktası sağa iki birim, yukarı üç birim. Minimum noktası iki virgül üç olur mu?
Evet.
Sağa iki birim, yukarı üç birim.
Üç.
Bu arada biz buradaki sayıları bulabilir miyiz? Ne dersiniz? Şuradaki sayıları. Örneğin x yerine sıfır yazarsak ne olur gençler? X yerine sıfır yazarsak sıfırdan iki çıkarın.
sıfır.
Eksi iki. Eksi ikinin de e, mutlağı artı iki. Bu sayı iki olmaz mı?
Evet.
Peki ben bu sayının iki olup olmadığını nasıl anlayabilirdim? Eğimden anlayabilir miydim?
İkiden geçiyorsa evet.
X'in önündeki katsayı kaç?
İki.
bir mi? Eğim bir ise dikeyde iki, yatayda iki gitmesi gerekmiyor mu? Bakın dikey kaç? iki. Pardon, yatay kaç? iki. Dikey kaç? iki olması gerekiyor. Değil mi dostlarım? Ben bu ikiyi eğimden bulabilir miydim? Bulabilirdim. Peki bu kaç birim yukarı yükselmişti?
Üç.
üç. O zaman ikiyi üç birim yukarı ötelediğimde burası kaç olacak?
Beş.
beş. Böylece ne yaptık? Tekrar edelim. Mutlak x'i çizmeyi biliyor muyum?
Evet.
Çıkarırsam nereye öteledim? Sağa öteledim. X'in katsayısı kaç? bir. Bura iki olunca burada mecburen kaç oldu? Niye? iki bölü iki kaç yapar? bir yapar. Daha sonra kaç birim yukarı öteledim bu üç sayesinde? üç birim yukarı öteledim. iki de kaça geçti?
Beşe.
beşe. Sağa iki. Yukarıda üç birim gittiğim için de bunun minimum noktası kaç oldu gençler?
İki bir.
iki virgül üç oldu ve grafiği kolayca ne yapmış oldum? Çizdim.